Günümüzde kilo problemi çeken veya zayıflamaya çalışan birçok insan var. Özellikle yağ yaktıran da bir e, diyet modeline kavuşup sağlıklı bir şekilde zayıflamak isteyenlere bugünkü videomda yağ yakımınızı da destekleyecek, size e, güzel bir şekilde kilo verdirecek bir diyet listesi paylaşacağım. Ve bunu e, nasıl uygulayacağınızı çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Özellikle e, diyet yapmaya karar verip de yapacağı diyeti bulamayan kişiler bu videomu iyi izlesin. Kahvaltılarınız mutlaka protein içeren bir kahvaltı olacak. Bu sebeple de bir dilim peynir ekleyeceksiniz mutlaka. Peyniri de şöyle iki parmak ölçüsünde ve kalınlığında tam yağlı olmayan bir peynir türünü kullanabilirsiniz. Bir veya iki adet yumurta ekleyeceksiniz kahvaltılarınıza. Özellikle elli altmış kiloda, yetmiş yetmiş beş kiloda olan kişiler için bir yumurta yeterli gelecektir. Fakat kilosu seksen seksen beş üzeri olan, doksan yüz civarı kilolarda olup da zayıflamak isteyenler iki yumurta kullanabilir. Bunların yanında bir porsiyon çiğ sebze kullanmanızı tavsiye edeceğim. Çiğ sebze kalorisi az olduğu için doymanızı daha çabuk sağlayacaktır. Büyük bir adet domates olabilir, büyük bir adet salatalık olabilir. Ya da ikisini beraber kullanacaksanız yarım domates, yarım salatalık şeklinde olabilir. Ya da küçük bir salatalık ve çeri olacak şekilde bir iki tane küçük çeri domates olabilir. E, salatalık yerine havuç kullanabilirsiniz. Birkaç parça yeşillik atabilirsiniz. Yani bu tarzda bir e, çiğ sebze de kahvaltınızda barındırmanızı rica edeceğim. E, altı yedi adet siyah veya yeşil zeytin. Bunun yanında da bir veya iki dilim tam buğday ekmeği tüketebilirsiniz. Ekmek miktarınız da aynı biraz önce yumurtada verdiğim örnekteki gibi, eğer kilonuz altmış ila yetmiş beş seksen aralıklarındaysa bir dilim yeterli olacaktır. Fakat kilonuz doksan ve üzeri ise sizler iki dilim ekmek tüketimi yapabilirsiniz. Bu kahvaltının yanında e, sağlıklı bir şekilde istiyorsanız bitki çayı içmenizi tavsiye ederim. Ya da e, siyah çay ya da e, kahve de tüketebilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken şey şekersiz olmasıdır. Evet, öğlene kadar geçecek olan sürede bir ara öğün yapmanızı daha söyleyeceğim. Bu ara öğünde de herhangi bir kuru yemiş tüketebilirsiniz. Bir avuç kadar kuru yemiş tüketmenizi e, önereceğim. Öğle yemeğinde mutlaka e, üç veya beş porsiyon civarlarında e, et grubunuz olsun. E, kadınlar veya işte e, altmış yetmiş seksen kilodaki erkekler üç porsiyon civarında, yani üç köfte kadar et grubu bir şey tüketebilir. Bu da ille et e, söylüyoruz diye et olması gerekmiyor. Kırmızı et de olabilir, tavuk eti de balık eti de kullanabilirsiniz. E, kilosu doksan ve üzeri olan kişiler dört porsiyon veya yüz yüz on kiloda olan kişiler beş porsiyona kadar et grubu kullanabilir.
Bunların yanında bir porsiyon salata tüketmenizi yine tavsiye edeceğim. Bir yemek tabağının ölçüsünde salata tüketebilirsiniz. Bol yeşillikli olsun. Yanında da bir kase yoğurt tüketebilirsiniz. Yine şu örneği vereceğim. altmış, yetmiş, seksen kiloda olanlar bu öğününü ekmeksiz geçirsin. Fakat doksan, yüz, yüz on kiloda olan kişiler bir dilim ekmek öğle yemeğine ekleyebilir. Öğle yemeğinden sonra akşam yemeğine kadar olan aralıkta tam orta saatlerde bir ara öğün daha yapmanızı tavsiye edeceğim. Bu da bir porsiyon süt grubu olacak. İsterseniz bir bardak süt için, isterseniz bir kase yoğurt yiyin, isterseniz bir bardak ya da bir adet küçüklerden kefir tüketebilirsiniz. Mutlaka bunu tüketmenizin sebebi de protein alımını gün içerisinde dengelemekten kaynaklı. Akşam yemeğinizde ise bir kase çorba, sekiz on on iki yemek kaşığı kadar sebze yemeği, bir porsiyon yine salata, bir kase yoğurt, bir veya iki dilim yine ekmek tercih edebilirsiniz. Sebze yemeğiniz ve ekmekte yine biraz önce verdiğim kilo örneğini vereceğim. Daha düşük kiloda olan insanlar ya da kadınlar bir dilim ekmeğe sekiz kaşık kadar sebze yemeği kullanabilir. Fakat doksan yüz kilodaki kişiler veya kilosu yüksek erkekler iki dilim ekmek de tüketebilir. Eğer ki denk gelmiyorsa öğle yemeği ile akşam yemeğinin yerlerini değiştirebilirsiniz. Yani öğlen sebze yemeği, akşam et grubu bir yemek tüketebilirsiniz. Bu sizin denk getirmenizle alakalı bir şey olur ama eğer ki tercihler sizin elinizdeyse öğle yemeğinde et grubu tüketmenizi ben daha fazla tavsiye ederim. Akşam yemeğinden sonra yatmanıza iki üç saat kala bir saat seçerek bir porsiyonla meyve hakkınız olabilir. Bu da nasıl dengeleyeceksiniz saati? Yatmanıza en az üç saat kala ara öğün bitmiş olacak. Yani şöyle bir örnek vereyim. Eğer ki on ikide yatıyorsanız dokuzda son meyvenizi de yiyeceksiniz ve artık sizin için su haricinde beslenme kapanacak. on birde yatıyorsanız sekizde tüketeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Yani bu tarzda bu verdiğim diyet listesini yapan uzun süreler yapabilirseniz, bunun yanına aktif bir şekilde spor hayatı ya da egzersizli günler ekleyerek bol da su tüketirseniz, uykunuza da dikkat edersiniz. Yani yeteri kadar uykunuzu da alırsanız mutlaka uzun sürede güzel güzel yağlar yakarak e, sağlıklı kilolar vereceksinizdir. Bu tarz e, diyet listesi biraz daha genel olarak paylaşılmış bir liste. Herkes de tutmayabilir. Bunu şimdiden söylemek istiyorum. Ama dikkat edenler ufak çaplı sonuçları mutlaka kısa zamanda alacaktır. Zayıflama süreçlerinde kilo vermeyi devam ettirmek için bazen besin gruplarında veya diyet programlarında değişiklik şarttır gelen sonuçlara göre. Yani bu analizi kendiniz yapmalısınız. Yani aynı diyet mantığında devam etmek mecburiyetindesiniz bu verdiğim ölçüde devam ederseniz. Ama bunu profesyonel bir şekilde takipli ve En doğru bir şekilde kullanarak yapmak istiyorsanız iletişim numaramızı yine bırakacağım sizlere. Bunun için iletişime geçebilirsiniz. Ön görüşmelerimiz ücretsizdir. Bilgi almaktan veya durum değerlendirmesi yapmak için aramaktan ya da mesaj atmaktan çekinmeyin. Bu ve bu tarz videoların devam etmesi için de kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi de lütfen unutmayın.